Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sektörler Arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay Kırıkhan'dan sektörün en iyisi Kaynak Parke'deyiz. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Abdullah Kaynak bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba Abdullah Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Abdullah Bey, BİMS, biriket ve yapı malzemeleri üzerine profesyonel bir hizmetiniz var. Bölgede ve büyüyen tabii çalışmalarınız var, hedefleriniz var.
Evet,
Bunları konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize Abdullah Kaynak kimdir?
evet.
Sektöre nasıl başladınız?
Efendim ben Hatay Kırıkhanlıyım. İsmi Abdullah Kaynak. Çocukluktan bu yana inşaat sektörünün içerisindeyiz.
Evet.
Bütün ailem aynı şekilde.
Daha sonra bu sektöre bir giriş yaptınız.
Evet,
Hangi tarih itibariyle?
efendim buna 5 yıl önce dekoratif parke ve kilit parke üzerine yeni bir çalışma başlattık.
5 yıl oldu. Evet.
Bu memleketin de ihtiyacı vardı. Daha
Ağırlık kimlere hitap ediyor bu yaptığınız çalışmalar?
efendim bu belediyeler, ihtiyacı olan işte müteahhitler ve kişi bazlı işte birçok, evet, özel siparişler.
Evet. Özel siparişler. Yani özellikle peyzaj anlamından, değil mi?
Peyzaj, evet, peyzaj alanında.
Evet. Resmi kurumlarla birlikte kişi bazlı ve müteahhitlere hizmet veriyorsunuz.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii efendim.
Peki neler yapıyorsunuz? Böyle biraz çeşitlilikten bahsedelim. Neler çıkıyor böyle ürün gamından?
Dekoratif parkemiz var. Çok çeşitli. Kilit parke var.
Evet.
Onlar da birkaç çeşit. Aynı zamanda bordür çeşitlerimiz var. BİMS biriket üretimi yapıyoruz.
Evet. Bunlar sizin bünyenizdeki çıkarttığınız ürün gamı.
Evet, evet.
Peki burası büyük bir alan.
Hı hı.
Kırıkhan'ın biraz yeni sanayinin hemen yanındayız.
Evet.
Kaç metrekare bir yer?
20 bin metrekare alan. Bunun yaklaşık 2,5 dönümü, yani 2500 metrekare alan kapalı alan.
Kapalı. Evet.
Yeni makineler daha tekrar ilave ediyoruz ihtiyaçtan dolayı.
Şu anda ürün yani gamındaki o çeşitliliği yapan makineleriniz var.
Evet.
Ama bir de yenileri katılacak.
Evet, yenilerini yapıyoruz.
Neler bunlar? Mesela neye çıkaracak o makine?
Aynı ürünleri çıkaracak daha kaliteli, tabii ki daha seri bir şekilde, daha sağlıklı, daha sağlam ürünler çıkarmaya hedefliyoruz.
Biraz daha hızlı bir seri bir üretim. Evet. Peki yıllık bir rakamsal boyut var mı elinizde? Hani şu kadar çıkarıyoruz ürün çeşitliliği gibi.
Evet, yaklaşık kilit parke olarak 400 bin metre civarında bir çalışmamız oluyor. Dekoratif parkede 200-250 bin metre Yıllık bir çalışmamız oluyor.
Evet. Gayet güzel, iyi bir sayı anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Peki ham malzeme önemli. O da kaliteyi getiriyor. Nerelerden alıyorsunuz? Ne tarz bir malzeme bu?
Bu taş kırığı kullandığımız malzemeler. Taş kırığı, çimento, beyaz çimento.
Evet.
Bunun dışında oksit boya kullanıyoruz.
Evet. Ne işe yarıyor oksit boya?
Oksit boya renklendirmede kullanıyoruz.
Ha, bu parkelere verilen, taşlara verilen o güzel renkleri o çıkarıyor.
Evet, evet. Evet, tabii ki. Yani normal boya kullanamıyoruz.
Evet. Renklerde neler var kullandınız?
Renklerde daha çok kırmızı ağırlıklı. Kırmızı, sarı,
Evet.
beyaz, siyah.
Beyaz, siyah. Böyle farklı farklı renkleri ortaya çıkarıyorsunuz.
Evet, tabii ki. Tabii.
Peki sektörle ilgili uzantınız nereye kadar gidiyor? Sadece Kırıkhan değildir herhalde.
Tabii ki. Hatay geneline, ayrıca işte Adana, Osmaniye, Antep, Maraş, bu civarlarda çalışmalarımız.
Gaziantep var. Evet. Peki bu işlerde sizle çalışan firmalar veya kişiler, resmi kurumlar, nakliye işi size mi ait, onlara mı ait?
Ben de yapıyorum. Talebe göre kendileri de yapabiliyor. Ama bizim nakliye yapacak araçlarımız olduğu için bu konuda bir kolaylık sağlıyoruz.
Evet. Peki şimdi sektörde de yalnız değilsiniz. Meslektaşlarınız var. Sizi farklı kılan özellik nedir? Yani bu kaynak çalışmasındaki, parke çalışmasında tercih nedenleri nelerdir insanların? Bir güven var tabii.
Tabii ki sağlam malzeme üretmek, yerine zamanında ulaştırabilmek, döşemeyi düzgün yaptırabilmek, yani göze hitap edecek ve sağlam olması çok önemli.
Evet. Bu da ortaya güveni çıkarıyor.
Tabii ki.
Sizi tercih ediyor insanlar. Kendi ekibiniz var mı böyle döşemeyle ilgili?
Tabii ki.
Böyle destek hizmetleriniz var mı?
Tabii.
Evet. Peki. Şimdi yaptığınız işte olur ya, teslimatlarda olumsuzluklar olabilir. Böyle tekrar destek hizmetleriniz var mı konuklara? Tekrar ürün yardım edebiliyor musunuz onlara?
Tabii ki.
Olur ya, kırık çıkar, çatlağı olur.
Tabii ki. Hayır, biz neyi hesap etmişsek onu teslim ediyoruz.
Evet.
Yani kırık zaten söz konusu olmaz. Olduğu takdirde tabii ki telafi ediyoruz.
Olursa da destek hizmetleriniz var. Peki sektörle ilgili büyümeye yönelik neler planlıyorsunuz kafanızda?
Evet.
Şimdi yeni makineler gelecek herhalde.
Hı hı.
Kurulacak yakında.
Hem kapasiteyi arttırmak açısından hem de işte sağlamlık açısından.
Evet. Çeşitlilik olacak mı?
Çeşitlilik tabii ki, tabii ki.
Başka şeyler olacak mı ürün gamında?
Tabii ki.
Olacak bunlarda.
Evet.
Peki. Başarılarınız daim olsun. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi bugüne dek destekleyen, tercih eden birçok hem belediyelerimiz var hem firmalar var. Şöyle kişiler, yuvarlak, herkese bir teşekkür. Son sözlerimiz.
Evet. Bizimle çalışan tüm firmalara ve belediyelere çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizi tercih ettikleri için.
Evet.
Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Yapmaya da devam edeceğiz.
Yapmaya da devam edeceğiz.
Peki. Ben size ailenizle, kardeşinizle, çalışanlarınızla birlikte başarılar diliyorum. Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinize ulaşırsınız. Sizinle farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Hatay Kırıkhan'dan, sektörün lider firması Kaynak Parke'den, firmamızın sahibi Beyefendi Abdullah Kaynak'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.